Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte A S D Horror Game'in üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar, yani yani beş günde video çekemem. Yani bilmiyorum ya. Çekemedim arkadaşlar. Zaman olmuyor. Okuldan ilgileniyorum. Öyle. Yani videolar artık uzun zaman sonra falan gelir. Neyse arkadaşlar, biz hemen zorluk normal mi olsun? Zor mu? Yoksa kolay mı? Normal yapalım. Bakalım. Normal mod oynayalım. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar seksi kızlar, tövbe yarabbim, tövbe estağfurullah. Ama buraya çarp. Ananı. Benim o da hangi? Oğlum neyse boşver, başladım. Tabii. Ah, başlayalım. Tamam, başladık. Şunu alalım. Normalde oyunun burasına başlarız. Daha yok bir şey. Kapanıyor lan. Onun Hepinize devam arkadaşlar. Videoda ses çıkarsa kusura bakmayın. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Uy anasını. Neyse, biz bunlara bakalım. Arkadaşlar vallahi gelmesin o salak. Altımıza sıçarız çünkü vallahi gelmesin. Videoda ses çıkıyorsa özür kusura bakmayın arkadaşlar. Ya bu ne ya? Üst kata ne ara gitti bu oç? Neyse ben alt kata insem o gelir mi? Bakayım, gelmez herhalde ya. Gelecek gibi ama gelir umarım. Geliyor sanki de. Aa, geliyor. Gelin lan. Siktir git amına kodum. Üst katına da siktir. Hep üst kata gidiyor orospu. Siktir lan amına kodum. Neyse ben de basement'a ineyim. Canavar gelirse şuraya saklanırız. Karşı bölgeye gidelim. Altın. Anlamadım o ne? Durun ya. Oldu sensitivity biraz ağır.
Bakta kaldık. bir nokta dokuz yapalım. Bu basement'a gelirse biz siktik. Geliyor geliyor geliyor. Kaç. Umarım buraya gelmez. Lan gir. Uy. Siktir git amına kodum. Üst kata gidiyor, tamam. Güzel. Üst kata gitti. Portekizli seni. Bak hala oynuyor kötü. sekiz dokuz on. Nereye gelecek bu alt katta? Üst kata gelecek. Sanırım üst kata ya da basement'a. Hadi üst kata git adamsın. Üst kata gidiyor. Acım. Gel. Hadi siktir git üst kata. Gitti. Biz yandık. Biz burada değil miyiz bacım? Bizim şu an üst, normal orta kata çıkmalıyız. Bizim üst kata gitmemiz lazım bacım. Üst katta orada bir sürü altın kilise var da ya. Göz bulduk bir tane. Ananı bir geliyor. Siktir git amına koydum basement kata. Güle güle yavrum, sen basement'ta otur. Ben de yukarı katta çalışayım. Moç. Hmm, topla da topla babanla baban. Hemen ölmeden gidiyoruz arkadaşlar. Yani ölmedik şu an, güzel. Anan. Buraya bakalım. Şunu, bu koşmayı önemli bir yerlerde kullanacağız. Mesela canavarın bizi sikmeye geldiğinde orada falan. Tövbe ya, tövbe estağfurullah.
Tamam gidelim buradan. Acaba canavar nerede? Ay geliyor geliyor. O sesi duyunca hemen gelir bu aç. Bekleyin arkadaşlar. Hadi arkadaşlar bir yere gidip geldim. Bak ekmek almaya gittim. Ananı. Geliyorum orospuya bak. Kaçın. Gel lan yasamık. Uy. Kapıyı açabiliyor mu lan bu? Açamaz herhalde. Dur bir. Adada bir sorun var. Allah'ım bu da zaten üst kata gelmeyi beceriyor. Bekleyin ya. Arkadaşlar göz topladım geldim. on yedi tane. Göz. Geliyor. Gene geliyor, gene geliyor. Gene geliyor bak. Ne oluyor oğlum, neden kasıyor bu? Şerefsiz geliyor diye mi? Bak puç beni. Bak hala oynuyor göt. Neden kasıyor hacım ya? Yaratı piçi ya. Allah'ım bunun da üst katta bir işi bitmiyor ya. Hadi lan geri eşek sıpası. Şöyle şeyler yapalım. Oynaya bak lan ne parıldı. Aa çıkışı buldu. İki tane. Anam. Bak gene geliyor bak. Göt. Göz geldi. Bu salak illa burada. Aa çıkışı bul ve kaç yazıyor. Ben daha deminden beri bir şey yapmadım. Kafalı bak. Ananı. Telefon çalıyor, telefon çalıyor. Altıma sıçıyordum arkadaşlar. Vallahi benim kaçmam lazım. Ya ne ara sekiz dakika oldu? Çok hızlı geçiyor zaman. İyi ben çok korkuyorum. Geldim arkadaşlar. Aha, aha, aha. Şans bize güldü. Şans bize güldü. Şans bize gülmedi.
Üst kata gelirse siktik. Heh, yürü alt kata. Helal olsun canım. Hemen kaçalım biz de. Son kez daha bakayım. Diyor. Hadi lan geri. Kaçıyoruz arkadaşlar. İşte bu. Kaçtık. Çok basitti. Bir şey soracağım. Neden yirmi lira verdi? Normalde bitirdik. Neyse kazandık gene. Zor, zor. Kolay acemi falan da var. Ya da acemi mod atalım mı? Durun bir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.